Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün.
Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün.
Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim, işte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim, işte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün.
Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Bugün benim özel günüm. Bugün benim doğum günüm. Bütün bir yıl bekledim. İşte şimdi geldi. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum bugün. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?